Eşiniz olacak şahıs çalışıyorsa, üretiyorsa, azimliyse, sabırlıysa, merhametliyse, vicdanlıysa ki en önemlisi olması gereken en önemli duygulardan biri ki bu. Ee, kesinlikle merhamet. Yani Allah herkesi vicdan sahibi yapabilir ama herkesi merhametli eylemez. Siz onun kalbindeki merhamete bakın, azmini görün. Gerçekten yapabilecek potansiyelde mi? Yoksa dünya malı dünyada kalıyor. Neyin garantisi var hayatın? Bak gördüm, bir deprem oldu. Herkesin evi, arsası, bilmem nesi her şey gitti yani. O yüzden o kadar garantilemeyin yani. Hani memur zihniyetli esnaf olacaksanız tamam, ucundan tutabileceğiniz bir yeriniz olsun. Nedir o? Gerçekten iş ahlakı var mı? Edepli, namuslu bir adam mı? İşine sadık bir adam mı? Çok böyle evine mevine bir şeylerine bakmayın Allah aşkına. Biz de evlendik. Neyimiz vardı? Hiçbir şeyimiz yoktu vallahi. Her şeyimizi kendimiz yaptık. Yani o yüzden çok takılmayın. Böyle yok altındır, mehirdir, şudur, budur. Ee, valla yani takılana da saygı duyarım ama yani beni rahatsız ediyor ya. Yani ille böyle evi olmak, arabası olmak zorunda değil. Ama e, siz de üretin hayatım, siz de çalışın. Birlikten neler doğar valla. Birlikten kuvvet doğar. Siz kuvvetinizi arttırın, birbirinize sevginizi, inancınızı arttırın. Gerisi kendiliğinden gelir.